Sayın seyirciler, bugün çok değerli bir misafirimiz var. Sevgili hocamız Profesör Doktor Semavi Eyice. Semavi Eyice hocamız herkesin bildiği gibi Türkiye'de Bizans sanat ve mimari tarihinin öncüsü, en kıymetli mübeşşiri ve bu vasıf sadece bizim ülkemiz için değil, uluslararası platformda da böyle. Semavi Eyice Hoca'nın bir özelliği var. Harp yılları içerisinde önce Fransa, sonra Avusturya gibi yerlerde doktorasını tamamlamaya çalışmış. En sıkıntılı savaş yılları içinde Batı literatürünü, müzelerini taramış. Ardından yorulmaz bir şekilde yetiştirdiği bütün bir nesille birlikte, tabii sadece İstanbul'u değil, o zaman için tasavvuru güç, gezilmesi fevkalade zahmetli Anadolu yollarını, Torosları, çoğu zaman da yürüyerek böyle Karaman gibi, Karadağ gibi, Kırk Kilise gibi yerleri dolaşmış, tespit etmiş, resimlemiş, buralardaki kitabeleri kaydetmiştir. Bugün Anadolu'daki Karamanlı eserlerinin, yani Hristiyan Türk eserlerinin, Karamanlı mezar kitabelerinin geniş ölçüde bir kaydı varsa bunu Semavi Eyice hocamıza ve talebelerine borçluyuz. Semavi Eyice Hoca kimdir? 1923 doğumlu bir İstanbul çocuğu. Saint Louis ve Saint Joseph gibi o zamanki Fransız mekteplerinden sonra Galatasaray'da okumuştur. Ve ardından da Avusturya-Almanya bölgesinde yüksek tahsilini yapacaktır. Bu iki dilde, esas iki dildeki geniş literatürü böyle takip edebilmiştir. Ama Semavi Eyice ismine yüksek tahsil yıllarından daha evvel rastlayacaksınız. 1936'ya gidin. Yani 13 yaşında bir İstanbul çocuğu. Henüz daha ortaokulda. Fransızca, zaten Türkçe rehber pek yok. Fransızca Mamburi ve diğer kitapları okuyor, rehberleri takip ediyor ve elindeki deftere kaydediyor. Bahsedilen fakat bulunamayan bir Arkadius sütunu var.
İki İstanbul ekseninden, yani Mese'den sonraki bir eksen bugünkü Fatih'e doğru gidiyor. Birisi de Yedikule'ye doğru gidiyor. Avret Pazarı değil mi galiba? Cerrahpaşa civarında Avret Pazarı denen yerde bu kalıntıyı arıyor ve buluyor. İşte Semavi Eyice bu. Yani ömrünün 13. yılında Bizans sanat tarihi, mimari tarihi, literatürüne katkısıyla hayata başlamıştır. Çok muhterem hocam. Şimdi bizim asıl mevhumumuz, asıl kavramımız ve problemimiz bu Bizans sanat tarihi ve İstanbul. Burada çok tabii bilmemiz gereken şeyler var. Yanlış biliyoruz. Çünkü İstanbul bir büyük metropol. Bu harap oldu 1204'te en azından. Ve ondan sonra 1453'te burası tekrar klasik imparatorluğun başkenti gibi ıslah edildi. Çünkü İstanbul tekrar geniş bir imparatorluğun, yani Bizans Roma nasıl genişse geniş Türk Osmanlı İmparatorluğu'nun merkezi oldu. Ve bu yeni gelen zenginlik, bunun yarattığı idari, ticari zaruretler, kurumsallaşmalar yeni bir mimari gelişimi meydana getirdi. Bu örtünün altında da Bizans var. Şimdi burada nasıl bir yol takip edeceğiz ve İstanbul'daki Bizans mimarisini, Bizans sanatını nasıl ortaya çıkaracağız? Ve burada aynı zamanda çoğu zaman Osmanlı mimarisinin aleyhine olan bir bilgisizlik değil, daha kötüsü bilgi kirlenmesi, bilgi örtüşmemesi var. Bunu nasıl halledeceğiz?
Şimdi efendim, bir defa Bizans nedir onu kısaca gözden geçirelim. Biliyorsunuz ilk çağın sonlarına doğru büyük bir imparatorluk var. Bütün o zamanın dünyasına hakim olan. Bu imparatorluğa Roma İmparatorluğu deniyor. Bunun da iki devresi var. Birincisi Cumhuriyet devri, ikincisi İmparatorluk devri. Bu imparatorluk çok geniş sınırlara sahip. Yani Büyük Britanya adasından, yani bugünkü İngiltere'den aşağı yukarı Basra Körfezi'ne kadar uzanan bir imparatorluk. Yani Akdeniz tamamen bir göl halinde kalıyor topraklarının içinde. Bütün Kuzey Afrika, bütün Anadolu, bütün Balkanlar, hatta Karadeniz'in çevresinin büyük bir kısmı bu imparatorluğun sınırları içinde. Ve bu imparatorluk her sahip olduğu yerde de izlerini bırakıyor. Yani bunu da azımsamamak lazım. Bugün Mezopotamya'da veyahut bizim Güneydoğu'da Roma mozaikleri bulunduğu gibi aynı şekilde aynı mozaikleri İngiltere'de de, Büyük Britanya'da da bulmak mümkün. Yani bu medeniyet gayet yaygın, gayet geniş ve bütün Akdeniz ve çevresine hakim olmuş bir medeniyet ve bir sanat. Bu imparatorluk tabii zamanla bir çatırdamaya başlıyor. Tabii bazı içeride bazı şeyler oluyor, olaylar oluyor. Bazı kişiler hakim olmak için devleti ele geçirmeye çalışıyorlar. Şu oluyor, bu oluyor ve genellikle askeri komutanlar burada büyük rol oynuyor. Ve 4. yüzyılın başlarında yine böyle bir kriz dönemi başlıyor. 3 komutan birbirleriyle mücadeleye başlıyorlar. İmparatorluğun sahibi olmak üzere. Bunlardan bir tanesi Konstantin veya Konstantinus. Diğer iki tanesi de daha az tanınmış kişiler. Bunlar birbirleriyle mücadeleye başlıyorlar ve neticede önce bir tanesi bertaraf ediliyor. Fakat son iki tanesi karşılıklı kalıyorlar. Bu ikisi arasında şiddetli bir çarpışma oluyor, savaşlar oluyor ve neticede Konstantin'in karşısında olan Lukullus o geriye çekiliyor. Önce o zamana kadar adı Bizantiyon olan bugünkü İstanbul'un yerindeki şehre geliyor, oraya sığınıyor. Fakat Konstantin'in karşısında dayanamayacağını anlayınca karşıya geçiyor, Anadolu yakasına geçiyor ve orada Konstantin'le en nihai savaşı yapıyorlar. Öyle anlaşılıyor ki Üsküdar'ın arkasında bir düzlükte olmuş bu meydan savaşı. Herhalde Haydarpaşa Çayırı veyahut daha arkasındaki düz arazide cereyan etmiş ve burada bu tahtı ele geçirmek isteyen Lukullus yeniliyor ve öldürülüyor. Ve böylece bu büyük imparatorluğun tek sahibi olarak Konstantin veya Konstantinus kalıyor. Şimdi Konstantinus bazı hususlara çok dikkat ediyor. Birincisi, bu imparatorluğu, bu çok geniş topraklara yayılmış imparatorluğu yaşatmak çok zor. Çünkü doğudan bunu tehdit eden Sasaniler var. Yani İran'dan böyle devamlı Anadolu'ya akınlar yapan. Ondan sonra bir de Roma İmparatorluğu'nu devamlı sarsıntıya uğratan Avrupa'nın kuzeyinden inen bir barbar denilen kavimler var. Bunların karşısında bu imparatorluğu tek merkezden, yani Roma'dan, İtalya'daki Roma'dan idare etmenin zorluğunu fark ediyor. Ve bunun için de ikinci bir başkent kurulmasını gerekli görüyor. Bu ikinci başkent için birkaç yer düşünülüyor. Mesela Trova'yı düşünüyorlar. Çanakkale'deki Trova, antik Trova şehri. Arkasından pek çok seviyor orayı Konstantin. İzmit Körfezi'nde bugünkü İzmit'in yerindeki Nikomedeya'yı düşünüyor. Fakat sonunda İstanbul'un avantajlarını hesaba katıyor. Bu avantajlar neler? Bir defa iki önemli yolun tam kavşak noktasında. Karadeniz'den Akdeniz'e inen deniz yolunun ve Avrupa'dan Asya'ya geçen karayolunun. Tam ikisinin birbirine kesiştikleri noktada. İkincisi bu şehir bu Lukullus'la olan macerası sırasında fark ediyor ki kolay savunulur bir yer. Nihayet üçüncüsü arazisi verimli. Yani suyu var, toprağı verimli, her türlü bitkiler yetişebiliyor. Velhasıl sonra bir tane Haliç gibi büyük bir mazhariyeti var. Haliç'in avantajı şu ki burada rahatça bütün gemiler girebiliyor, sığınabiliyor. Yani başka Avrupa'da da Haliç kadar, İstanbul'un Haliç'i kadar emin bir liman başka yerde pek mevcut değil. Bütün bunları hesaba kattıktan sonra diğer bir husus daha var. O da şu, daha önceki yüzyıllarda patlak vermiş, başlamış olan Hristiyanlık. Bildiğiniz gibi Roma İmparatorluğu çok tanrılı inanca sahip. Yani paganizmaya inanıyor. Halbuki Roma'da için için şeyler var. Hristiyanlık da yayılmakta. Her ne kadar takibata uğruyor, Hristiyanlar korkunç işkencelerle öldürülüyor, haklarında takibat yapılıyor vesaire şu bu filan falan ama ortada da bir gerçek var. Bu yeni inanç Hristiyanlık halk arasında olduğu gibi bilhassa pek bol sayıda olan, Roma'da pek bol sayıda olan esirler arasında. Çünkü esirlere bir takım şeyler vaat ediyor Hristiyanlık. Yani bütün diğer insanlarla eşit olduğunu ve onlarla aynı şeye sahip olduğunu, insani ölçülere sahip olduğunu öğreten bir din olarak görülüyor. Ve nihayet bir şey daha var. Ordunun içinde gizli Hristiyan askerler var. Ve bunu bu iç savaş sırasında, kumandanlarla yapılan iç savaş sırasında da bunu da fark ediyor.
Bunun neticesinde ikinci bir başkenti Bizantion'da kurmayı tasarlıyor ve bunun bir başka faydası daha var. Oldukça Roma fesat yatağı olmuş ve paganizmaya çok bağlı olan bir merkez. Halbuki İstanbul bunlardan ari, bunlardan temizlenmiş bir şekilde yeni bir belde olarak yaratılabiliyor. Ve bunun için İstanbul'u ikinci bir rezidans şehri olmak üzere tasarlıyor ve burayı büyütmeye karar veriyor. Böylelikle İstanbul, yani eski Bizantiyon, böylelikle daha genişletiliyor ve tabii Hristiyanlık sonra bir takım efsaneler yaratmıştır. Mesela İstanbul'un yeni yapılan kara tarafı surlarını bir meleğin rehberliğinde Konstantin'in güzergahı çizmiş olduğunu.
Bizim bugün henüz tam bilemediğimiz bir güzergah bu.
Evet. Onun üzerine Haliç'ten, evet.
Muhtemelen ucunu bulduk değil mi? Ucunu bulduk. Yeni Kapı kazılarında, Marmaray'da. Herhalde Kıztaşı'nın oradan geçiyor, Marsiyan sütunundan. O sura yakın bir mahalle olmalı form.
İşte onun şeysi var, yani üzerinde şey yapılabilecek, tartışılabilecek hususlar var. Mesela efendim,
Ucu nerede acaba? Haliç'teki ucu nerede acaba?
işte o belli değil.
Değil, değil mi?
Efendim zaten o güzergahta bir hususa daima işaret edilmiştir. Bildiğiniz gibi Cerrahpaşa Hastanesi'nin en batı ucunda bir yer vardır ki, bir semt vardır ki buraya İsa Kapısı veya Ese Kapısı derler. Ve hatta orada bir de bir Bizans kilisesi kalıntısıyla Mimar Sinan'ın yapmış olduğu bir medrese vardır.
Evet. Fenerlisi.
İbrahim Paşa, Hadım İbrahim Paşa Medresesi. Bu İsa Kapısı adının bu surun ana kapısından kaldığını iddia etmişlerdir.
Evet.
Fakat bu ne dereceye kadar doğrudur, bu bilinemez. Yalnız elimizdeki bir belgeden öğrenildiğine göre 1509'da kıyameti sura, yani küçük kıyamet denilen büyük depremde, en korkunç depremlerden biridir İstanbul'da.
Evet.
Bu depremde bizim bir Osmanlı kaynağının söylediğine, yazdığına göre bu semtteki bir kadimden kalma bir şey, kemer, bir kemer çökmüştür.
Bina. Ha, o kemer duruyor.
Şimdi o kemere işte İsa Kapısı ve kapı olarak görüyorlar. Ama bu gerçekten bir kapı mıydı?
Evet.
Yoksa büyük bir binanın tonoz şeklinde kemerli bir kalıntısı mıydı?
Değildi. Kimin sınıfıydı belli değil.
Bu da belli değil yani açıkçası.
Evet.